Merhaba arkadaşlar. İki boyutta parçaları veya çizgileri döndürmek için kullanacağımız rotate komutumuzu inceleyeceğiz. Yine hemen bir örnek çiziyorum. Hemen basit, rahat döndürebileceğimiz üçgen olsun. Tamam. Geliyorum. Taşının altındaki döndür komutuma tıklıyorum. Bana ilk olarak çevrilecek öğeleri seç diyor. Yani döndürülecek objeyi seçmem gerekiyor benim önce. Bakın üçgen seçiliymiş zaten. Hemen geliyorum. Dönme merkezini seçiyorum. Bir merkez belirlemem gerekiyor. Neye göre döndüreceğim? Geliyorum şu noktayı tıklıyorum. Bakın hemen XY orijini attı buraya. Ve şurada gördüğünüz açı işaretini yukarıya doğru arttırınca bakın dönmüş olduğunu ya da aşağı doğru, buna eksi de yapabilirsiniz istediğiniz yöne. Döndürmüş olacağım şekil bakın bu şekilde olacak. Bak hemen OK diyorum. Bir daha OK dedim. Üçgenimi döndürmüş oldum. Hemen aynı işlemi dikdörtgende de yapalım. Objeyi seçtim. Geldim. Döndür dedim. Hemen dönme merkezi. Geliyorum. Şurada tam orta noktasını tıkladım. Bakın hemen orijin attı buraya da. Döndürme noktası seçildi. Hemen artı yönde geliyorum. 32 derece. Önce OK diyorum dereceye. Sonra döndüreceğim şekli OK diyorum. Geliyorum. Hepsini seçiyorum. Döndüreceğim noktayı istediğim yer olarak belirleyebilirim. Geliyorum döndür diyorum. Bakın bu defa orta nokta değil de geliyorum şurayı referans alıyorum. Hemen klavyeden döndüreceğim sayıyı 45 derece olarak girdim. Bakın önce OK verdi. Gördüm şeklimi. Evet, OK verip çıktım. Hemen bakalım 45 derece mi? Döndürdüm. Bir referans çizgisi, yardımcı çizgi alıyorum. Ölçüklendirmeye geliyorum. Ölçülendirmeye geliyorum pardon. Geliyorum 45, bakın 45 derece olduğunu buradan görmüş oluyoruz. Ve döndürme işlemimi tamamlamış oldum. Rotate komutu çok kullanılan bir komut arkadaşlar. Tasarımlarınızda hem zamandan kazanç sağlayacak hem de ne kadar çok kullandığınızı göreceksiniz. Döndürme de yani rotate komutumuz bu şekilde. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.